Nasıl geçti Korkut? Senin başta olmana itiraz eden var mı?
Yüzüme karşı henüz karşı gelebilen olmadı.
Onların ellerindeki gücü, kazandıkları tüm illegal hortumları keseceğiz ki bir etkileri kalmasın.
Şimdi koşa koşa Ejder'e giderler.
Böyle adamlar yanında olacağına karşında olsunlar. En azından kiminle savaşacağını bilirsin. Ejder'den de umduklarını bulamadıklarında tıpış tıpış sana gelecekler.
Ama Ejder de boş durmaz. Karşı hamle yapacaktır.
Beklediğimiz bir şey. Hazırlıklı olmalısın.
Başkanım ben hazırım da tek başına biraz zor oluyor.
Artık tek başınasın. Bunu kabul et. Hamdi yok.
Öyle mi? Ben ne bileyim belki hani.
Sen bu yola çıktığında tek başınaydın. Yine kimseye ihtiyacın yok. Bu alem artık senin. Ejder'e göz açtırmayacaksın. Kapsüllerle ilgili yakın zamanda harekete geçilecek. Buna engel olmalıyız.
Merak etmeyin başkanım. Ensesinde olacağım. Adım adım takip edeceğim.
Korkut her şeyi yasaklamış. Elimiz kolumuz bağlandı.
O yüzden sana geldik ejderha. De hele ne yapacağız şimdi biz?
Sen bu işe engel olursun dedik.
Siz ağzınızı açıp bir şey diyemediniz mi?
Konuşturmadı ki. Esti gürledi. Bir de bizi tehdit etti. Adam gözü karartmış, bizi bitirecek. Masanın mutlak hakim olmak istiyor.
Siz de ejderham gel bizi kurtar mı diyorsunuz yani?
Evet.
Ferman, biz bize biat edene ne zaman sırtımızı döndük?
Hiçbir zaman baba. Sana biat eden abat olur. Elini öpen sırtında her zaman desteğini hisseder.
Yok, sen olmaz değil.
Babana kurban.
Ejder.
Eyvallah.
Abim.
Eyvallah. Hayırlısı olsun. Korkut'u merak etmeyin. Onu bana bırak. Nasıl, herkes mutlu mu? Efendim?
Evet.
Güzel. Ara şu herifi, konuşalım. Bizden habersiz iş yapmak ne demekmiş? Bir soralım bakalım.